Evet efendim, herkese HamzaHere kanalından merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün Hamza ile birlikte efendim Marvel Rivals oynayacağız. Güzel güzel ağzımıza bir vuracaklar değil mi Hamza?
Ya bizim genel olarak ağzımıza vuruyorlar zaten.
My years away from the Avengers
Yani güzel güzel dayaklarımızı yiyoruz efendim biz.
Oo, senle ben birlik olmuşuz.
Yaklaşık 3 maç, 2 maçtır iptal <laughs> oluyor efendim.
Bu da iptal olacak gibi.
İlla ki bir aksilik yaşıyoruz. Yok yok, kötü düşünmeyelim. Kötü düşünmeyelim Hamza. Moralim çok bozuyor. Efendim like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bunlar önemli. Bir gün buralar değerlenecek.
Hop.
Dutluktu ama değerlenecek.
Hop. Değerlenmez be abi.
Bu ne? Benim silahım çok güzel ha.
Para dükkanı. Türk silahım bakayım.
Nerede o? Bak.
Ha burada. Nereden aldın abi? Temu'dan.
O demin bununla beni bir vurdular, bir vurdular.
He ya, adam ta nereye gitmiş? Map'te gözükmüyor bile. Millete sıkıyordu orada.
Açmış oradan.
Evet, çok sinir bozucu.
Pat diye vuruyor böyle. Moralim çok bozuldu.
Morali.
Hayatımda ben böyle headshot yemedim. <laughs>
Şöyle.
Neredeler? Bak bak bak, karşıya bak.
Aa, yanımıza geldi.
Ah ah ah, oha!
Sonic.
Sapanla vurdu la bu beni.
Sapan şey mi, kız mı?
He?
Ha, evet.
Sincap mı ne bu? Oğlum ben sniper'la sıkıyorum, adam beni, kadın beni taşla öldürdü ya lan.
What the doctor ordered.
Çok moralim bozuldu Hamza.
Olur abi arada öyle, sen de hemen. Hemen moralim bozuldu. Hop, adam öldürdüm. Hem de bıçakla.
So long.
Hop. Abi adam daha öldürdüm. Oğlum ne oluyor? Abi adam daha öldürdüm.
Hamza bir şey uçuyor havada.
Ben.
Sinek gibi bir şey uçuyor lan.
Aa, seni öldüren. Taş atıyor harbi, ben gidiyorum.
Sonic.
Yükseliyoruz.
Bildiğin taş atıyor ve attığı taş patlıyor harbi, çok hasar veriyor.
Oğlum çok pis vuruyor.
I'm in good shape now.
Şunu bir alayım. Gel bakayım. Öldü. Ama ben de öldüm. Aa, taş atıyor.
Ha geliyor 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 Hamza.
Harbi taş. <laughs> Dur izleyeyim ben nasıl öldürmüş. 1, 2, bildiğin bomba atıyor ya.
Nerede o? Nerede o?
Aslında çok eğlenceli çara benziyor bu.
Hey, at least my quiver's refilled.
Denerim belki.
Tank galiba o ya.
Yok abi, hasarcı o da, biliyorum onu.
Emin misin lan?
Eminim eminim.
Ah vuramadım.
Geliyorum. Çok ağır bir karakter. Oynadığım karakter. Geldim. Şöyle bir ok. Oy, hasar verdim. Öldürsem daha havalıydı ama.
Lan canı çok az. Hayır öl. Ölmedi. Hamza canı çok az kaldı.
Nerede? Dur bakayım. Spider-Man karşıya geçti.
Yardım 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 yardım.
Yanımıza geldi.
Ya sapanına
Aa, ne
oğlum. Lan bu sapan ne böyle?
korkudan her şeyimi attım. Kaçmam lazım ölmeden. Ha, kaçtım.
Needed that
Oo.
Oğlum sapan çok sinir bozucu şu an.
Evet. Şerif'i vurabilir miyim artık? Vuramazmışım.
Hop kaç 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 kaç.
Your
Şunu kır.
Any other ox need wrecking?
Oğlum sapan çok mu vuruyor lan?
Arkada ulti.
Oğlum ne kadar saçma bir şey bu. Hamza çaldım ya, kusura bakma.
Yo abi vuramazdım zaten, çok kalabalık.
Ah ah ah. Ben sapancı olacağım bak Hamza, sinir oldum ha.
<laughs>
Oğlum çok pis vuruyor lan. Aa manyağa bak. İki kere vuruyor, ölüyorum zaten. Ultim geldi. Bunun ultisi neydi Hamza?
Senin karakterin ne ki?
Şey ne o Scarlet var.
Sniper.
Evet. Video muydu?
Şey nedir? Oo. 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 Ha, senin ultin şey abi, silahın böyle patlatıcı gibi bir şey atıyor. Hani silahından böyle füze gibi bir şey ateşliyor. Ultini attığında.
He.
Kalabalık bir yere at yani.
Got some unfinished business.
Atacağım Hamza.
Dur benim ultim gelsin de şu karakteri değişim. Bu karakter de çok ağır.
Geldim Hamza.
Mobilitesi çok düşük. Mobilite terimlere bak.
Ölmüyor oğlum bu. Lan bu ulti hiçbir işe yaramıyor.
Çok az vuruyor ama evet.
Yani <laughs> öyle ulti mi olur lan?
1, 2, hadi bir tane daha.
Hadi Hamza alırız Hamza. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oo herifi ne güzel ıskalıyorum ya.
Oğlum şey Sincap beni mahvetti ya.
Can almam lazım. Şöyle. <laughs> Ya hayır o yok artık ha. Neyse ölmedim. Hadi aldım canı.
I'm in good shape now.
Basacağım ultimi.
Aha vurma vurma vurma. Vurma oğlum, ben sana vuruyor muyum?
Vuruyorum ya, hit bu. Ha. Dur şimdi. Ultim.
Never miss!
Ah ah ah.
I'll just aim where you were.
Canım çok az Hamza.
Just what the doctor ordered.
Tamam ölmedim. Ayaktayım.
Öleceğim. Ölmedim.
Mission accomplished. For now, anyway.
Güzel. Şöyle birazcık dolduralım bunu. Bekliyorum.
Ya geçip durma karakterden karaktere ya.
Okumu gelmiş bekliyorum. Iskaladım. Vurdum.
Geldim. Geliyorlar.
Tamam, kötü ulti. Aa, Thor. Taret kurmuş.
Yukarıda şey var. Taret kurmuş.
Hem nereye ya?
Evet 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 evet.
Kırıldı tareti de.
Öldürürüz bunu ya.
Oo ben öleceğim.
Ölmüyor lan bu. Öldü tamam.
Aa, alanı alıyorlar. Tamam alamadılar. Biz kazandık galiba. Adam benim özelliklerimi çaldı ama.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ben öldüm öleceğim. Neyse öleyim de karakter değişim artık ya.
Ben de öldüm Hamza. Ağzıma vurdu.
Geldim.
Şu oğlum bak şişiriyor kendini balon gibi, vuramıyorum ya.
Karakterimi değiştirdim geliyorum. Dur geldim geldim.
Gene aldılar lan alanı.
Geldim geldim geldim. Benim adama geçtim. Birazcık savunsak da bitirmeseler 99 100 yapmasalar hani içeri girsek.
İnşallah Hamza da biraz zor gibi sanki değil mi?
Ya rastgele atlasınlar abi. Süreden kazanmak için.
Geliyorum ben de geliyorum. İnşallah yarın. Bugün yarın oradayım.
Ya Allah.
Çok iyi. Kaçma kaçma kaçma. Tamam.
Ne oldu lan? Sincap geldi Hamza. Yok köpek balığı mı?
Sıkıntı yok.
Sincap mı? Ne bu? Köstebek la bu.
Aa.
Uç!
Közde tüm hayvanları saydın abi zaten.
Isırdı.
Ha kazandık.
Oğlum ısırdı ya.
<laughs> Kazandık kazandık.
İyi bari. Moralim bozdu, ısırdı ayağımı, bir şey yaptı o.
İlk map'i kazandık da daha ikinci map var yani.
Bu nasıl oldu bilmiyorum valla. Biz bunu nasıl başardık Hamza?
Bizde bir cancı var. Onlarda da bir cancı var. Aynı takımlar şey olarak. Okey. O ben 13 vurmuşum ha. Canavar gibi.
Got something that needs to be blasted? You called the right guy.
Sen kaç vurmuşsun? Sen de 10 vurmuşsun. Bak abi gel arkadaki manzaraya bak.
Heh, geldim.
Gel gel bak. Şu manzara.
Vay vay vay. Mangalı getir Hamza, hazırla mangalı.
Abi.
Tavuklar at.
Ya mangal diyorsun, tavuk diyorsun. Vizyonsuzluk bu abi. Et yiyecek.
Evet. Ha, uzaydayız Hamza. Tavuk vizyonsuzluk, et normal mi? <laughs>
Abi vizyonsuzluktan kastım buradan sıra dışı olması değil. Mangalda et yenir. He tabii kanat da alırsın ama mangalda pirzolanı koyarsın, bifteğini koyarsın.
Mangal oğlum fakiriz. Pirzola biftek aynı anda onları yersen ben 3 ay soğan ekmek yerim Hamza. Lütfen.
Abi ben her zaman soğan ekmek yiyorum.
Hakaret sayarım.
<laughs> İşte ayda yılda bir tüm paramı yıl sonuna kadar biriktirip mangala gidiyorum bir kere.
<laughs> Değil mi? Jübile yapar gibi böyle yılın jübilesi.
2 yılda bir mangal.
Burada sanki bizi dövecekler gibi.
Dur bakalım.
Nereye gidiyoruz lan biz?
Bilmiyorum ki, koşuyorum ben de. Bu map çok kötü bir map ya. Tamam ben anladım bu map'in hangisi olduğunu.
Aa ultim geldi lan, ne alaka?
Şey ya, sıfırlanmıyor ya hani, biriken devam ediyor ya kanları.
Ha. Aa kim vuruyor bana? Ha can veriyormuş, vurmuyormuş, tamam.
Biliyorum.
Aa canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Neredeler bunlar ya? Ha.
Yukarıda yukarıda adam. Adam biri yukarıda.
Hadi öl artık.
Hamza nereye gidiyorsun lan sen öyle manyak?
Öldürdüm de canım yok.
Bizim adam can versin ya. Nerede o?
Dur ben aldım, can aldım. Yerden buldum.
Aa uçtu.
Ultim de geldi yerine.
Uçtu uçtu kuş uçtu.
Aha. Sincap. Sincap gel buraya Sincap. Çok iyi.
Tamam biri öldü.
Hepsi öldü. Bizim manyak ulti de atmış.
Nerede nerede? Ha geldi geldi geldi.
Yeah. Ha geldi.
Hayır hayır hayır. Uç. Tamam öldü öldü öldü.
Oo. Bunları bir kıralım. Ha. Bana can.
Ya hayır sıkma bana.
Şöyle. Bir saniye. Burada herhalde işimi görürüm ben. Aynen aynen.
Hamza Thor geldi Hamza.
Sıkıntı yok.
Allah!
Ölmezsem eğer hiç sıkıntı yok abi. Çok iyi yaşıyorum.
Thor ağzıma vurdu Hamza.
Oo, hala yaşıyorum. Ulan ne yaşadım be. Yaşamayı da bu kadar sevmeyin be kardeşim.
Yaşıyorsun bu hayatı be Hamza. Thor ağzıma vurdu lan benim.
Evet gördüm onu. Yükseldi. Öldüremedim ben. Tarıyorum. Aa. Aa. Sincap. Sincap ölmedi. Sincap ölmedi gerçekten. Ya hayır, YouTube müzik değil, dur ya. Telefonumda okey Google açıldı, konuşmaya başladı.
<laughs> Nerede bunlar? Ha. Geldi Hamza.
Oo, bana şey geliyor. Wolverine geliyor bana. 1v1 atmak istiyor benimle. Enayi.
Aa beni ısırdı beni. Uç.
Heh, öldü.
Tamam öldü öldü öldü.
Aa, Thor geldi. Dur lan dur. Adamı bırak. Adamı bırak. Adam öldü.
Tamam öldü.
Ya ben özelliğimi basmışım abi, niye öldüm?
Pardon Hamza, ne bileyim oğlum ben.
Vallahi bir daha olmasın. <laughs> Geldi.
Aa arkamızdan sıkıyor biri.
Oh, oh, öldüm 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 öldüm. 33 can. 13 can, ne 33'ü?
Güzel vurdu ama.
Aa, can.
Canlandım.
Evet abi. Dur bakayım.
Hamza çok taktiksel ilerlememiz lazım.
Yok be abi, kazandık zaten.
Paldır uldur <laughs> saldırıyoruz. Bak şimdi gelecekler, kesin öldürecekler bizi. Çok korkuyorum Hamza.
Hiçbir şey olmuyor ya. Hiçbir şey olmuyor.
Bizim adam tarete oturmuş. Sıkıyor da sıkıyor.
Nasıl öldü? Ama ya.
Ultimo, ultimo.
Sana yemin ederim ultisine kafa attım şu Sincap'ın ya. Bak izliyorum tekrarını.
<laughs> Nereden sıkıyor lan?
Tam böyle uçmaya bak. <laughs> Ha, kazandık. Herhalde MVP almışımdır.
Lan biz nasıl kazandık? Biz bu maçı nasıl kazandık Hamza?
Niye kazanmayalım abi?
Biri bana bunu açıklasın.
Çok rahat geçiyordu.
<laughs> Hayır, çok şaşkınım şu an. Kazanmamamız lazımdı.
Ya kazanmak bizim için ekstra bir ürün.
25 vurmuşum.
Ama o Amerikan Chris kötü kötü şeyler yazıyor.
E tabi.
Amerikan kötü kötü şeyler yazıyor.
Oğlum 25'i nasıl vurdun?
Aa,
Aa adam almış lan.
evet adam almış.
Ha asistan.
Kaptırdık adamı.
Asisti çok.
Belki benden çok da hasar vermiştir bakayım.
Yo.
12.000 12.000 can vermiş.
Damage.
Benden çok hasar vermemiş de 12.000 can vermiş.
Can çok vermiş. Canı baya vermiş yani bu arada Hamza.
Evet.
Hamza sen niye can vermiyorsun?
Abi ben can vermem. Ben can alırım. <laughs> Memati raconu.
Ha, değil mi?
<laughs>
Racon kesildi.
O zaman abi hadi abi kapanışımı yap. Bir tane oyun yeter.
Hadi.
Boş ver.
Efendim dükkanı kapat. Yok yok. Efendim sizler de beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız biz şimdi kendi kanalımıza atamıyoruz ama Hamza'da atıyoruz efendim Marvel Rivals'ı.
Evet, ben istediğim her şeyi atabilirim kanala.
Like atın, yorum yazın. Evet. Öyle çok ucu açık konuşma da.
Algoritma gibi bir derdim yok. <laughs>
Evet efendim işte böyle böyle takılıyoruz. Sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar önemli konular. Gazetede de yer vermeye çalışıyoruz. Hamza Bey'e de içerik attıkça inşallah atacak. O zaman görüşürüz efendim.
Gazete ne ya?